Aa! Çok canım yanıyor.
Tamam Damla, tamam, sakin ol. Sabret biraz, geçecek. Tamam tatlım, tamam.
Sezaryen için vaktimiz yok. Normal doğum olacak.
Ben bebek istemiyorum. Benim hamile olduğumdan bile haberim yoktu. Ne olursunuz yardım edin bana.
Damla, ailenden birisini arayalım ister misin?
Hayır, sakın kimseye söylemeyin. Babam beni mahveder, abim de öldürür. Aa! Ne zaman bitecek bu?
Damla, Damla. Bitecek. Sakin ol lütfen, tamam mı? Sakin ol. Ağrın geldikçe ıkınman lazım.
Abi ne olursun kurtar beni.
Tamam, tamam kurtaracağım. Sen bana yardımcı ol ki bebeğin kısa sürede doğmasını sağlayalım.
Doğurmak için değil, kurtarmak için yardım et. Yaşatmazlar beni.
Merak etme. Kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Korkma, tamam mı? Güven bana. Öyle bir şey olmayacak. Hadi.
Söz mü? Doğduktan sonra da beni bırakmayacaksın.
Söz Damla. Sana söz veriyorum, bırakmayacağım. Ama önce bu bebeği doğurmak zorundasın. Hadi Damla. Hadi.